Merhabalar arkadaşlar, Cryptolog'a hoş geldiniz. Kanalımızı yeni oluşturduk. Geçen sezon Boğa'da yalnızdık. Bu sezon sizinle birlikte olmak istedik. Hep beraber büyümeyi umuyoruz. Şimdi bugün sizlerle kısa ve öz bir analiz yapacağız. Daha çok teknik tarafına bakacağız. Bitcoin'den başlayıp U S D T dominans ve altına bakacağız. Altın taraflarına. Daha sonraki videolarda dolar endeksi, S and P beş yüz, Nasdaq taraflarını inceleyebiliriz. Ayrıca videolarımızı beğenirseniz yorumlar kısmında bize bakmamızı istediğiniz altcoin'ler veya onun harici teknik göstergeler vesaire gibi parametreleri yazarsanız size yardımcı olmaya çalışırız. Şimdi lafı uzatmadan başlayalım. Bitcoin'de önce şöyle bir uzun vadeyi göstereyim size haftalık grafikten. Biliyorsunuz şurada bir F T X krizi var. F T X krizinden sonra hızlı toparlayan bir Bitcoin yapısı görüyoruz. Yukarı yönlü. Yükselen paralel kanalımıza oturmuş vaziyette. Fakat, e, yaklaşık bir, bir ay kadar önce kanalı aşağı kırıyoruz burada. Kanalı aşağı kırdıktan sonra diğer kanalımıza yapışıyoruz. Tabii kanalın ortasından destek buluyoruz. Aynı zamanda yirmi beş bin üç yüz civarlarına gelen güzel bir, burada bizi karşılayan güzel bir desteğimize de oturuyoruz burada. Şimdi benim yorumumu sorarsanız bence buradan bir yükseliş gelebilir. Fakat yirmi beş bin üç yüz bandı kırıldığı zaman daha aşağılara kanalımızın alt bantları yirmi iki bin, yirmi iki üç yüz seksen bu civarları da görebiliriz Bitcoin tarafında. Onun haricinde günlüğe gelelim tekrar. Günlükte daralan bir Bollinger Bandı yapısı görüyoruz. Bu daralmaları biliyorsunuzdur. Yukarıya da aşağı sert yönlü hareketler bekleyebiliriz daralmalardan sonra. Şu an yirmi beş bin üç yüzden yani yirmi dört bin, yirmi beş bin civarlarından alınan desteğimizle beraber yirmi altı bin seviyelerimizde Bitcoin'de gözlemliyoruz. Günlükte daralan bir Bollinger Bandı söz konusu. Yani destekten normalde yukarı doğru patlaması söylenebilir. Aynı zamanda dediğim gibi kanalımızın orta bandındayız şu anda. Üst bandımızı kırdık. Kanalın yükselen paralel kanalımızı kırdık aşağı doğru. Burada bir toparlama, kanalın orta bandından destek bulduk. R S I'de bir uyuşmazlık söz konusu şu anda. Şöyle göstereyim. Yukarı doğru giden bir R S I yapımız var.
Onun haricinde Bitcoin tarafında aşağı doğru giden bir durum söz konusu. Bu da yukarı yönlü bir işarettir. Pozitif uyumsuzluktur. Diplerde oluşur. Genelde yükseliş gözlemlenir. Onun haricinde size gösterebileceğim buradan e, yükseliş durumunda yirmi sekiz sekiz yüz civarları ilk hedef olabilir. Daha sonrasında kanalın üstüne doğru otuz bir bin civarına kadar yükseliş gözlemleyebiliriz. Bitcoin tarafı bu şekilde. U S D T dominansa bakalım şimdi arkadaşlar. U S D T dominansımızda sekiz yirmi, yedi altmış, yedi otuz iki, sekiz altmış sekiz dirençlerimiz mevcut. Aynı zamanda sekiz yirmiyi güzel bir zorladık. Eskiden de olduğu gibi. Üstünde kapatmayı başardı. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, U S D T dominansın yukarı doğru gitmesi, Bitcoin'in aşağı doğru gitmesine, U S D T dominansın aşağı doğru gitmesi, Bitcoin yukarı doğru gitmesine sebep olur. O şekilde. Yani şuradaki yükseliş eğitim videosu gibi olacak biraz da ama buradaki düşüşe sebeptir arkadaşlar. Şimdi sekiz yirminin üstünde kapattık. Fakat hacim, e, biraz zayıf olduğu için kırılım gelebilir. E, aynı zamanda burada da bir R S I uyumsuzluğu mevcut. Tepelerde oluşan negatif uyumsuzluk dediğimiz. Bu da aşağı yönlü bir ibaredir. sekiz yirmide destek bulursak sekiz altmış sekiz bizi aşağılara çeker. Aynı zamanda baktığımız zaman yani ben buradan dönüş bekliyorum açıkçası ama tabii ki sekiz yirmi kırılmazsa daha kötü senaryolara hazır olabiliriz. Altın tarafına bakalım. Altın tarafına neden bakıyorum? Onu sorabilirsiniz. Ee, genel anlamda altınla Bitcoin hemen hemen aynı şekilde hareket eder diyebiliriz. Tabii aynı şekilde değil simetrik olarak ama aşağı yukarı aynı şekilde hareket edebilir. Yani şurada bir düzeltme yapısı, altında da bir düzeltme yapısı olarak görülebilir. Altın tarafında da iki tane yükselen paralel kanalımız var. Paralel kenarların biri tekrar kırılıyor. Orta bantta destek buluyoruz. Yukarı doğru bir yükseliş, alt banda çarpıyoruz. Yukarı doğru bir üçgen formasyonu gözlemleyebiliriz altın kanalında. Bunun kırılması takdirinde bir retest, ardından güzel bir yükseliş bekleyebiliriz. Onun haricinde, e, sizinle bugün temel anlamda konuşmak istiyorum biraz da Amerika tarafından. Bir kaynaktan aldığım habere göre F E D Eylül ayında faiz arttırımına ara, ara verebilir diye bir duyum aldım arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama eğer böyle bir şey olursa Bitcoin tarafına olumlu yansıyacaktır. Şu an bugün özellikle enflasyon verisi açıklandı.
Gelen enflasyon verisine göre beklenti yüzde üç virgül altı, gelen net veri yüzde üç virgül yedi olarak açıklandı. Önceki de yüzde üç virgül iki idi. Şimdi Fed'in kararı bu enflasyonu yüzde ikiye indirmek. Çok ciddi bir şekilde bu enflasyonu yüzde ikiye indirmeye çalışıyorlar. Ya bunun için de faiz arttırımı, faiz arttırımı, faiz arttırımına gitmek zorundalar ama faiz arttırımına giderken de korkuyorlar. Bu bankalar için vesaire o gibi işletmeler için büyük zorluk teşkil eder çünkü. O yüzden, e, faiz arttırımına tedbirli gitmek zorundalar. Ara vere vere ya da yavaş yavaş. Faiz arttırımına gitmeyi bırakıp faiz azaltımı başladığı an Bitcoin için bence yavaş yavaş bu adımları atılmış olacaktır. Şu an benim tahminimi, benim görüşümü sorarsanız Bitcoin'de F T X krizinden sonra güzel bir yükseliş başladı. Tabii bu anın bir başlangıcı olarak görülebilir. Şu an halving'den iki bin yirmi dörtte yarılanmadan vesaire bahsetmek istemiyorum. Diğer videolarda onları da konuşacağız. Onun haricinde şu an Amerika tarafı da yolunda. Çok baskılıyorlar Bitcoin'i. Çıkmasını engelliyorlar ama elinde sonunda bu bir ideoloji ve yukarı doğru hareket edecek diye düşünüyorum. Hep beraber bunu göreceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, kısa ve net tutmaya çalıştım. İndikatör, teknik analiz, eğitim videoları da atmaya çalışacağım YouTube kanalına ekibimle beraber. Bu bağlamda güzel bir oynatma listesi oluştururuz diye düşünüyorum. Sizler de oradan yardım alabilirsiniz kendinizi incelerken. Tabii kendi görüşlerinizle hareket etmenizi istiyorum. Kendi fikriniz, kendi hür iradenizle yatırımınızı yapın. Kimseye bu konuda kulak asmayın. Kendiniz kitap okuyun, kendinizi geliştirin. Bu bağlamda kendiniz, e, yatırımınız planını ya da sepetlerinizi oluşturun. Bu çünkü ciddi bir iştir. Onun haricinde dediğim gibi benim görüşümü sormak isterseniz, e, kendimce size cevaplamaya çalışırım. Altcoin vesaire bakmamı istediğiniz herhangi bir yapı varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, canlı yayınlar açmayı düşünüyorum. Sizle buluşmayı düşünüyorum. Tabii bunlar uzun vade kanal ilerledikçe olacak şeyler. Güzel planlarımız var. Yine de bakalım hep beraber büyürüz umarım. Videoyu burada kapatıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.